Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir tatlı tarifim var. Milföyden mini pastacıklar yapıyoruz. Sizleri hiç bekletmeden yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, milföylerimi ben önceden çıkarmıştım. Şöyle hafif eridiler ve bu şekilde kesiyorum. Bir milföyden sekiz adet tatlı çıkıyor. Sizler de pratik bir şekilde misafirlerinize, çocuklarınıza yapabilirsiniz. Milföylerimi kestikten sonra şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum. Evet arkadaşlar, milföylerimi tepsime dizdim. Şimdi yüz seksen derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim. Milföylerim pişerken ben de muhallebisini hazırlıyorum. Muhallebim için iki buçuk su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, ben mısır nişastası kullandım. bir çay bardağı şeker, bir tane yumurta sarısı ilave ediyorum. Ve topak topak olmaması için bir güzel çırpıyorum. Karışımımı bir güzel çırptıktan sonra tenceremi ocağıma alıyorum ve orta ateşte kaynayana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, muhallebim kaynadıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı, bir paket vanilya ilave ediyorum. Ve tereyağım eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra ocağımı kapatıyorum ve muhallebimi soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, milföylerim pişti ve soğudular. Şimdi hazırlamış olduğum muhallebiyi milföylerimle buluşturabilirim.
Evet arkadaşlar, milföylerimi şöyle ikiye ayırdım ve içerisine muhallebimden koyuyorum. Aynı şekilde diğer milföylerimi de hazırlıyorum. Ortasından kesiyorum ve içerisine şöyle bir tatlı kaşığı yetiyor. Bir tatlı kaşığı kadar muhallebi koyuyorum. Ve dilerseniz çilek, muz da koyabilirsiniz. Muhallebimin üzerine çileği koydum ve kapatıyorum. Şöyle görüyorsunuz, çok lezzetli görünüyor. Kolay da çok pratik bir tarif. Ben tatlımda çilek kullandım. Dilerseniz muz da kullanabilirsiniz. Diğer meyvelerden de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tatlımı çilekli ve sade muhallebili olarak hepsini hazırlıyorum. Tatlılarımı hazırladım ve şöyle servis tabağıma koydum. Üzerine pudra şekeri serpiyorum. Çok hafif, lezzetli bir tatlı, çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz sizler de. Tatlımızı aynı gün içerisinde tüketirseniz daha gevrek ve daha lezzetli olacaktır. Çıtırlığı bir gün sonra azalabilir. O yüzden aynı gün içerisinde tüketin. Evet, gördüğünüz gibi şahane sunumuyla ve çok pratik tarifiyle muhteşem bir tatlı oldu. Bugün sizlere pratik milföy tatlısı yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki güzel tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.